RiosaDex Kripto Borsası ve Yaşanan Sorunlar. www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. RiosaDex Kripto Borsası gibi platformlarda yaşanan mağduriyetler, pek çok yatırımcı için ciddi sorunlar doğuruyor. Yatırımcıların paralarını geri çekmek için çeşitli aktivasyon ya da işlem ücreti gibi bahanelerle ekstra ödemeler talep edilmesi, bu tarz sitelerin güvenilirliği konusunda ciddi şüpheler uyandırıyor. Özellikle ekstra ücretlerin istenmesi ve buna rağmen fonların çekilememesi, dolandırıcılık faaliyetlerinin bir işareti olabilir. Bu tür dolandırıcılık vakalarında sadece kaybettiğiniz parayı geri almak değil, aynı zamanda başka risklerle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolandırıcılar tarafından çalınan fonlar, terör finansmanı, uyuşturucu ticareti ya da kara para aklama gibi yasa dışı faaliyetlerde kullanılabilir. Bu, isminizin ve bilgilerinizin yasa dışı işlerde geçmesine ve potansiyel olarak büyük bir hukuki sorun yaşamanıza yol açabilir. Ayrıca RiosaDex gibi platformlar tarafından ele geçirilen kimlik bilgileriyle sizin adınıza illegal bankacılık işlemleri yapılabilir ya da kimlik bilgileriniz başka dolandırıcılık faaliyetlerinde kullanılabilir. Bu noktada, bu gibi vakalarda en önemli şey, tecrübeli ve uzman bir hukuk ekibinden destek almaktır. Siber güvenlik ve blok zincir teknolojileri konusunda uzmanlaşmış bir ekibin desteğiyle hem fonlarınızı geri almak hem de hukuki risklerden korunmak mümkün olabilir. Unutulmaması gereken bir diğer husus ise, mağdurların bireysel olarak dava açma haklarının olduğudur. Ancak bu tür davalarda başarıya ulaşmak için profesyonel bir yaklaşım şarttır.